Muhalefet diyor ki on dört milyon işsiz var. E, iktidar diyor ki oran yükseldi fakat işsiz sayısı düştü. E, bu nasıl oldu? E, bunu bilen var mı bilmiyorum. Fakat işsizlikle ilgili kötü bir tablo var ve bizim de burada yine kafalarımız karışık.
İşsizlik Mayıs ayında on iki nokta dokuzdu, Haziran'da on üç nokta dört olmuş. Gerçeği bu mu değil? Vallahi değil, billahi değil.
İş arayanlar, işsiz olanlar her geçen gün artarken resmi rakamlarda artışı gösterdi. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayında yüzde on iki virgül dokuz olan işsizlik oranı Haziran'da on üç virgül dörde çıktı. İşsiz sayısı dört milyon yüz bir bin kişi oldu dedi. TÜİK'in işsiz sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüz elli iki bin kişi azaldı istatistiği muhalefeti konuşturdu.
Ya hadi canım deriz. Ya Tanzanya'da bile olmaz bu deriz. İşsizlik rakamı. Türkiye'de on üç nokta dört, Tanzanya'da kaç biliyor musunuz? dokuz nokta yedi.
En büyük artışsa genç işsizlikte. on beş yirmi dört yaş arası gençlerde işsizlik geçen yılın aynı oranına göre yüzde bir virgül üç arttı. yüzde yirmi altı virgül bire çıktı. Gençlerde istihdam oranı ise yüzde altı azaldı.
Etrafınızda gördüğünüz her gençten yarısı işsiz. Üniversiteyi bitirmeye korkuyor gençler ya.
İstihdam oranının en fazla azaldığı alan hizmet sektörü oldu. bir milyon iki yüz doksan sekiz bin kişi hizmet sektöründe işsiz kaldı. Tarımda iki yüz yetmiş dört bin, sanayide üç yüz on dokuz bin, inşaat sektöründe ise doksan bir bin artık işsiz. Kayıt dışı çalışanların oranı ise yüzde otuz bir virgül üç.